İçin. Aha! Halıya dökülmeseydi ya. Sizi hainler ya. Frenk üzümü neymiş ya?
Ya bir kere sarı kız, sana size sesleniyorum.
Alıyorsun ve gazoz tadı alıyorsun. Bu yüzden bence dokuz ya.
Merhaba Nötron Babası takipçileri. Bugün sizlerle Neutronland tarihinde yapılmamış bir içerikle karşınızdayız.
Çünkü içeriye.
Burası tam tamına az önce hesapladık, beş yüz T L harcadık.
Türkiye'deki en iyi gazozu seçiyoruz.
Ama bundan önce bu videonun ne kadar zorluklarla hazırlandığını, şu sıcak havada, hava kırk iki derece, ne kadar zorlukla çekildiğini göstermek için dışarıda yaptığımız kayıtlara geçiyoruz. Arkadaşlar Neutronland'in herhangi bir videosu olmasın ki o videoda güneşin altında saatlerce yürüyüp canımız çıkmasın. üç tane yeni gazoz aldım. Gerçekten çok yoruldum.
Araba olsa hallederiz de araba yok.
Arkadaşlar altılı olmayan gazoz arıyoruz ve bulması çok zor.
Kanka orada
Bütün gazozlar altılı ve az bir maliyet çıkıyor. Şu an durum çok sıkıntı arkadaşlar. Şimdi geri geldik. Devam.
O zaman direkt başlayalım.
<laughs> Kızılay Plus çok acayip yeşil çaylı ginsengli limon aromalı bir gazoz kendisi.
Ben bunu
Şimdi videomuz ikiye ayrılıyor. Bazıları gazlı içecek, bazıları gazoz.
Ya gazoz özelinde aldık ama hepsini sonuçta.
Gazlı içecek bir gazoz mudur?
Gibi gibi.
Her gazlı içecek gazoz mudur?
Hayır.
Hayır.
Değildir değil mi?
Asla değildir.
Hayır.
Her şeyin içine o zaman kola da gazoz.
Değil.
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 Öyle bir şey olamaz.
Değil şeker var. O zaman açıyorum ben ilkini.
Günadır ya. Ben bunu daha önce denemiştim bu arada.
Hadi be, nasıl? Ama o dene
De.
Ucu
Her
denemene göre puanlandır.
ucuz yollu bir Cool Lime denemesi geldi bana.
Oha.
O zaman rengi beğenmedim.
Renk çok iyi. Geliyor. Nasıl? Bu değil ya.
Biliyorum. Ben biliyorum tadını.
Şekersiz ya bu. Ginseng ne abi?
Kaç üzerinden puanlıyoruz?
on. on üzerinden puanlayacağız. üçe böleceğiz.
Tamam.
Keşke hesap makinemiz olsaydı. <laughs> Neyse kafadan böleriz. <laughs> üç. Yut.
Yut artık şu şey lan, şuraya şurada.
Yutsana oğlum. Yutmadan böyle diyor ya.
Ortalık batmasın.
Patlatacak şimdi. Oraya Riyazu Salihin koydum telefonun üzerine ben. <laughs> Tamam.
Hayır.
Yuttuğuna göre başlıyoruz. üç, iki, bir, bir.
üç.
dört.
Bence ikiye yuvarlayabiliriz ya.
Şimdi neden neden üç?
Ucuz. Bir kere ucuz da soğuk bir şekilde gider.
Benim için şekersiz.
Ağızda iğrenç bir tat bırak. Ya ağızda hafif bir ferah bir tat bırakıyor ama çok keyifli değil.
Çok kötü abi. Ben gerçekten beğenmedim. Ya koruyucu içermez, kalorisiz şekersiz.
Güzel değil.
Bir kere kalorisiz şekersiz de kötüdür.
Ya güzel değil.
Çok doğru.
That's it abi.
Sözün üzerinde bu kadar.
Aromalı bir şey içecek olsam şekersiz içmem.
Açalım.
Geçiyoruz çünkü çok uzun videomuz. Sarı Kız Yaban Mersin'ine geçiyoruz ve Sarı Kız Ekstra'nın Yaban Mersini.
Hemen gelsin.
Bu da gazlı içecek kategorisinde kendini yer ediniyor. Sen buna puan vermeyeceksin, ikiye bölüyoruz.
Tamam.
Ben bunu daha önce denedim. Bunu denedim.
Adam denemiş.
Adam profesyonel, videoya ihtiyacı yok.
<laughs>
Puanı verelim, neden olduğunu yorumlayalım.
Tamam, puanı verelim.
O zaman
üç, iki, bir, iki.
Bir.
altı. Siz niye bu kadar az veriyorsunuz ya?
Kötü. Burada o kadar iyi gazozlar var ki.
Ya şöyle, neden altı ben önceden açıklayayım.
Açıkta çok yüksek verdim orada. altı, üç, dokuz
Şeker oranı bana çok az gelmedi. Benim için idealdir şekeri. Hani götürür. Soğukta ki içmiştim. Hani denizde sıcakta soğukta çok da güzel aktı yani. Geğirmesini o kadar fazla vermiyor asitesi az olduğu için.
veriyor. Ben diktim, hiç o kadar geğirme hissi vermedi. Gerçekten geğirme oranı başarılı yani.
Yani on üzerinden altı değerlendiriyorum. Soğukta net bir şekilde varsa içerim diyeceğim bir içecek.
Abi neden altı değil? Neden altı değil? bir. Yani yaban mersini bir kere o kadar süper bir şey değil. Bence portakal daha iyi bir şey. Buradan bir kere kaybediyor. iki. Yeteri kadar asitli değil. Yeteri kadar geğirttirmesi lazım. üç. Şekeri az. Üretiminde yüzde yüz doğal pancar şekeri kullanılmış. Bu da eksi iki puan falan yani. Çünkü ya aspartam kullanmalı. Zararlı olma, <laughs> kanserojen olması için.
Ya da rafine şeker kullanmalı bir gazozun başarılı olması için iki verdim çünkü öbürü çok kötüydü.
Ben doğal pancar şekeri sevmeyen bir insanım. Ya pancar şekeri değil.
Aynen.
Öbürü kötü. Ne geliyor?
Bir sonraki gazozumuz Zafer Gazoz.
Çünkü
Denizli menşeili. Gazoz.
benim gerçekten Denizli'de medarı iftiharımdır.
Aç.
Kalitenin beşiğidir.
Ulan burası kalitenin beşiği.
İnanılmaz.
Zafer gazozu ile ilgili tek bir yorumum var. Çabuk bitiyor. Hani
Hemen deniyorum.
Gerçek bir lezzet. Gerçek bir lezzet abidesi yani.
Ayrımcılığı yaparım ya. Puanlayalım.
üç, iki, bir, dokuz.
dokuz.
dokuz. Çok net bir dokuz yani. Açıklamaya gerek yok.
Peki bir puan nereden kırdınız?
Daha iyisi çıkar değil.
Aynen.
Hani burada denemediğim gazozlar var. Reyhanlı Beyoğlu gelir beni bir vurur ondur.
O kadar.
on.
Benim için önemli bir şey söyleyeyim mi? Sadelik. Yani bana mesela hiçbir aroma şunun bu sadeliğinin verdiği, yani karışık meyve falan beyaz görüyorsun değil mi?
Sade değil, karışık meyve aromalı normalde.
Beyaz.
E geliyor. Ya gazoz bu.
Bitti bu kadar.
Bu gazozdur.
Düz gazoz, gazoz arkadaşlar.
Sırada ne var? Zafer mandalina geliyor arkadaşlar.
Mükemmel. Ayrıca
Şimdi bunu denemedim. Yalanım yok. Ben hoca açıyorum. İçir.
aha, halıya dökülmeseydi ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Şey çalkalanmış.
Böyle bir şey olamaz abi. Bu nasıl geçer ya?
Yani.
Abi.
Neutronland yayın kazası.
Anın yere gazoz döküldü. Bozar mı ya?
Bozar mı?
<laughs> Bozmaz kardeşim.
Annemle anneme kullandığım değil.
Burada ben şimdi bir şey söylemek istiyorum. Dökülmesi bir eksi değil. Neden? Asidinin iyi olduğunu gösteriyor. Hafif bir çalkalanmaya bile tepki verebilecek bir gazoz.
Tabii ama ben asit oranının düz zaferle eşit olduğunu düşünüyorum yani.
Renk bakımından bir tık fazla yapay bir renk mi?
Tam tersi doğal bir renk.
Öyle mi düşünüyorsun?
Aynen öyle. Gerçek portakal sıktıysan eğer hafif koyuluk olduğunu anlarsın.
Ya benim o o kadar hani bam.
Mesela gerçek bir meyve tadı alıyorum. Yapay şeker tadı almıyorum.
Ben mandalinalı içecek çok seviyorum. Neye benziyor biliyor musun?
Hani mesela şu an mandalinayı böyle emmişim de onun suyu ağzımda kalmış gibi hissediyorum.
Schweppes'e benziyor. Ama biraz şekerli bir mandalina be.
Cidden bir tık şekerli ama bana o tadı verdiği için ben cidden çok beğendim.
O zaman
üç, iki, bir, yedi.
altı.
sekiz.
Bence şahsen mesela portakallı bir şey bizim yorumlamamız doğru değil. Herhangi bir inşaat işçisine sormamız lazım.
Uludağ portakallı getir.
Ne yer?
Dökersem diye ben temizleyeyim diye.
Yo, ben temizleyeceğim yine.
Bu video sonu hastanede bitebilecek video.
Aynen öyle. Çok iyi.
Yok be.
Mükemmel.
Seni kınıyorum şu anda.
O kadar iyi değil ya.
Sen ne düşünüyorsun bu gazoz hakkında?
Benim favori portakallı gazozum bu arada.
Çok iyi değil mi?
Dehşet iyi.
Ya portakallı gazoz geldi bana ya. Bir bambaşka bir hissiyat yaşatmadı.
Bir portakallı gazozun vermesi gerekeceği her şeyi veriyor.
Her şeyi veriyor evet. Ya portakallı bir gazoz yani.
Çok başarılı. Asit patlamıyor burada. Yukarıya çıkmıyor ama ağızda patlıyor. üç, iki, bekle benim daha puanım belli değil ya, bir düşüneyim.
Benim belli ya.
bir, sekiz.
sekiz.
Yedi buçuk.
Ben de yedi buçuk veriyorum. yedi buçuk, yedi buçuk, on beş, sekiz daha. yedi nokta yetmiş yedi aldı.
Gazoz
Çünkü çok güzel bir portakal tadı vardı. Çok başarılıydı. Gerçekten ben bu gazoza yedi yetmiş yedi veririm arkadaşlar.
olur. yedi yetmiş yedi hak eder.
Gayet.
Açık açık konuşuyorum. Benim en sevdiğim gazoz geliyor.
Buradan ufak bir reklam daha aldık. Yani reklam değil ama reklam yani.
Kim?
Uşak bilardo salonu var.
Orada bu yoktu. Bunun farklısı vardı.
Var.
Bu yeni şişede.
Ha bu mu? Ha yeni bu.
Şişe yenilenmiş hocam.
O kalktı. O saf bebe bisküvisiydi.
Portakal, bisküvi, elma.
Bu karışık.
Bu karışık. O zaman bunu ilk kez deneyeceğiz.
Benim için ben denedim geçen ama benim için diğeri daha iyiydi.
O çok başarılıydı.
Bu, bu çok, onu bulamıyoruz. Bu bisküvi iyidir ya.
O çok iyi.
Türk kültürüne aslında çok uymayacak bir tat ama ama ben de çok seviyorum.
Ben, ben çok seviyorum ya.
Bisküvili gazoz bir buluştur arkadaşlar. Çünkü Yani bu zamana kadar gazoza katı bir şey katmanın ilk buluşudur yani.
Ama ondan az verdi.
Bisküvili gazdan önce gazoza kimse katı bir şey katmadı daha önce.
Biraz.
Renk de şöyle.
Bisküvinin tadı bir yapay ya. Diğerinin çok daha iyiydi.
Bisküvinin tadı yok.
Çok aromatik. Hani diğeri daha böyle bisküvi bisküviydi böyle al.
Bu bir buluş değil. Bu katı bir şey katmamış. Bu katı bir şeyin kokusunu katmış.
Ama
Çok mide bulandırır gibi geldi kokusu.
Evet.
Bundan böyle bir şişe tam iç, akşama midem bulanır.
üç, iki, bir, beş.
beş.
altı.
otuz üç devirli kanka. <laughs> Kızılay Guava.
Dürüst bir yorum yapacağım bunun hakkında. Kızılay'ın kırk beş yaş eşinden ayrı kadın dolandırmak için yaptığı bir soda.
Oha. Kızılay Guava.
Hoca bu nasıl bir yorum oldu? Yerinde ve tak diyemiyorum yani.
Alttan kötü bir tat geliyor.
Audi Tayro'ya benziyor.
İlk gelen tat güzel ama alttan bir koku geliyor böyle.
Evet yani bu arabaya benziyor bunun tadı yani.
Ama bu guava meyvesinin kötülüğüyle mi alakalı, gazozun kötülüğüyle mi alakalı? Mesela biz portakallı bir şey içerken evet portakal tadını vermişler diyebiliyoruz. Ama guavalı bir şey içerken evet guava tadı vermişler diyemiyoruz yani.
Guava'yı test edecek kadar guava buysa da güzel.
Siz ya.
Şöyle bir yorum yapayım. Şeker tadı güzel. Hafif böyle o guava meyvesiyle alakalı galiba. Çilekli gibi böyle kırmızı meyvemsi bir tat geliyor.
Böyle gidip alma markette gördüm bu mudur değildir.
Çok şekerli abi. üç, iki, bir, dört.
üç.
dört. Matematik de yok, yapacak bir şey yok. Ne geliyor hocam?
altmış altı hatta altı değil. Sarı kız kara dut mu geliyor?
Yani.
Bu nazo kokuyor ya.
Oğlum kokusu çok iyi.
Bence değil.
Bence çok güzel.
Nazo kokuyor ya.
Şey dönemini hatırlayan var mı?
Nazo'yu hatırlayıcılar.
Nazo'yla saçı boyama işi vardı bir ara.
Oha, onu bilmiyorum.
Kaynar Nazo'nun içine saçı daldırıp saçı boyuyorlardı.
Oha.
Öyle bir şey mi vardı lan?
Çok acayip.
Ya bir kere şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Niye Frenk üzümü? Alaşehir'imizin kendi üzümü, üzümü var. Ne alaka Frenk üzümü ya?
Frank. Bu benim daha önce yediğim bir şeye benziyor.
Gerek yok.
Sanki bir sakız ama.
Orman meyveli sakıza benziyor.
Bu şişen sakızlar vardı ya, dehşet şişen neydi?
Hah, orman meyve.
Bilmiyor musun?
Hah hah, evet evet.
Bim'de vardı.
Evet.
Çok büyüyor.
Ona benziyor.
Ona çok benziyor tadı.
Alttan gelen aroması çok rahatsız ediyor. Koku bırakıyor.
Çok yoğun bir aroması var.
Hani böyle vuruyor ya.
Ama bir karadut aromalı bir şeyden beklediğiniz şey de budur.
Frank.
Frenk üzümü bence de bir hata. Bizim Alaşehir'imiz varken Frenk üzümü neymiş yani?
Ya bir kere Sarı Kız, sana size sesleniyorum. Sarı Kız Alaşehir markası. Allah sizi var ya.
Alaşehir'de belki Frank üzümü yetiştiriyor. Bu kadar zorbalamaya gerek var mıydı?
Olabilir bu arada, biliyor musun? Güldürecek.
Ama dürüst yorumumu ben beğenmedim. Kötü değil. Ortalama ama.
Çok ortalama. O zaman üç, iki, bir, altı buçuk.
Sıfır.
beş.
Sıfır.
Buçuk vereyim ben de. Niye sence o kadar kötü?
beş buçuk.
Ben tepkimi ortaya koyuyorum.
Sen bir verseydin katılacaktı, sıfır verdiği için katılmadın sayıyorum. Ee, <laughs> Frenk üzümü çarpı Frenk üzümüne karşıyız çünkü.
Sırma karma.
Çok kötü bir şey geliyor ya.
Sırma kap bir kere çevir aç. Bak.
Şu doğal zengin mandalinalı içecekmiş. Şekersiz bu arada.
Mandalinalı içecek. Bunu kim aldı lan? Bu gazoz değil ki.
Ha, mineralli mandalina değil. Mineralli.
Muhammed zorla aldırdı.
Limonlu.
Limonlu gazlı içecek bile değil.
Misket limonlu.
Gazlı içecek bile yazmıyor.
Limonlu olsun diye aldım videoda.
Eğlendi.
Oğlum sakız yapan Mersin'le aynı kategori.
Abi
Ya
Altta yazan aynı şey.
üzerinde gazlı içecek yazıyor mu?
Evet.
Özür dilerim.
Tabii ki.
Süper.
Tabii ki.
Lahmacunun yanında iç.
Özel yorum.
Şekersiz limon sıkmışsın. Hafif asit eklemişsin. Olmuş sana. Limon tadı çok net. Şeker ortalama. Ben çok beğendim.
Sabaha kadar içerim.
Mükemmel. üç, iki, bir, sekiz buçuk.
sekiz.
dokuz. dokuz buçuk vereyim mi? Ben veririm çünkü.
dokuz de.
dokuz.
Kaç yapar?
De dokuz de.
yirmi yedi buçuk.
Ne şaka yaptım? Şaka yaptım. Senin? Şaka yaptım. yirmi yedi buçuk.
De dokuz de.
<laughs> Şaka gibi ama şu an Zafer Gazoz'dan daha fazla puan verdi. Çamlıca, Uludağ ve Niğde Gazoz.
Hoca buyur.
Aç abi, boş ver, ses kaydında boş.
Niye? Bunları tek de.
Harika açıyorsun ya. Yükseliyorum. Canım gazoz içmek istiyor.
Esnaf çocukluğunun verdiği bir özellik ya.
Yani çok seksi bir açış.
Dört tane gazoz var.
Koy abi.
İlk olarak Uludağ sahne olarak reklamı yapıyor.
Evet. Evet.
Zamanında Mete Gazoz muydu? Onda sponsor olmuşlar.
Mükemmel ya.
Neyli bu?
Zafer Gazoz'dan şeker böyle bir tık daha şekeri bir tık daha yüksek ve gazı da bir tık daha yüksek.
Sivri.
O sivriliyor.
Bak şimdi ben
Zafer Gazoz bir tık daha dengeli. Bunların da dengeli olmasını bekliyorum. Ya bir tık bu tadı da arayabilirsiniz. Şu an aradığım bir tat değil.
ben neden dokuz veriyorum? Bir şey yazmıyor. Dümdüz gazoz yazıyor, tamam mı? Alıyorsun ve gazoz tadı alıyorsun. Bu yüzden bence dokuz ya.
yedi nokta otuz üç devirli.
Devirli.
Devirsiz.
Uludağ portakalla aynı mıdır gerçekten? Bir tık daha iyi değil miydi ya?
Değil. sekiz gibi.
Bu niye bu kadar dolu? Su mu koydunuz içine?
Hayır.
Hayır.
Dolu, dolu bu.
Fazla dolu değil mi? Bakar mısın şuna?
Absürt. Bu absürt bir doluluk çünkü. <laughs> Gönülden Çamlıca mı Niğde? Ben her zaman Niğde'ye bir sempati beslerim ama Çamlıca'nın
Çamlıca ya.
Benim için Niğde'dir.
tadı daha iyidir.
Ya niye diye sempati besliyorsanız patates yiyin abi.
Patates yerim. Bunun karışık meyve aromasındaki meyvemsilik daha fazla, gaz daha düşük, şeker de daha düşük. Niğde'ye bir tık daha benziyor ama Niğde'den gazozu daha az.
Yeter yeter.
Gaz sıralamasında en yüksek şu an Uludağ, sonra Zafer, sonra benim için Çamlıca geliyor. Çamlıca'nın gazının az olması benim için iyi bir şey değil. Ben Niğde'yi de içip ondan sonra puan vereceğim.
Tamam.
Çünkü az önce bir Niğde'ye hakaret geldi. Ben Niğde'yi çok severim.
Puanlara.
Gazoz burada biter. Puanları veriyorum. Benim için bu yedi, bu sekiz.
Ben biraz şov yapacağım. Niğde on benim için. Çok seviyorum.
Oha!
Çok seviyorum.
Çok dümenlenmiyorum ya.
Niğde'yi çok seviyorum. Çamlıca da sekizdir ya.
Çok dümenlenmiyorum. Ben sekiz buçuk veriyorum.
Niğde'ye puan veriyor musun? sekiz nokta dokuz. Çamlıca'ya bir puanlayalım.
Çamlıca kaç diyorsun?
Çamlıca çok unutuldu ya.
Çamlıca ben yedi dedim.
sekiz diyesim var.
Çamlıca'nın sadesine altı derim.
Çamlıca bir tık şey yapıldı, unutuldu, o doğru. Asitlilik açısından en düşük asitlisi bu. Bir gazozun olması gereken şey asitliliktir. Çamlıca çok güzel bir gazoz yani.
Sarı kız deniyoruz o zaman. Ama çok şekerli.
Sulu şeker. üç. Bir gazoz yapacaksınız, onu da başaramamışsınız sarı kız. Çok kötü. Su ve şeker tadı aldım.
Sonra suya dönüş. Şu an şeker var sadece ağzımda.
Sulu şeker tadı aldım. Bu arada sarı kızın sadesi de kötü.
Asit almış gibi gidiyor sonra.
Sarı kızın Beypazarı gibi olan sadesi de kötü.
O fena değildi.
Ben sevmem.
Denedim onu.
Ben de sevmem onu. Ben bunu içmek istemiyorum ya.
üç bile değil lan, iki hatta, iki iki.
sıfır beş.
dört mü? üç nokta iki çünkü sulu
Ver hocam.
Al
bir şekerdi yani. Beyoğlu zencefil.
Ben bunu çok seviyorum ya.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Bak şişe tasarımı olarak direkt en başta.
Kap.
Şu aside bak ya, bak.
Bak uf uf.
Çok başarılı kaldı.
Oo, kokuya baksana. Adam içti direkt ya.
Adam yuttu.
Kötü tat bu kadar iyi hissettirmemeli ya. Zencefil vurdu ya şekerin üstüne.
Zencefil burada, evet.
Çok vurdu. Geçen soğuk içtiğimizde çok güzeldi.
Değil mi?
Bu daha soğuk olduğunda çok iyi oluyor bu arada. Bir de deneme yaptığımız için zencefil ağzımıza böyle girdi. Çiğnedik, bir zencefili çıkardık böyle. Evet.
Bir hasta olsam doksan lira bayılırdım bu arada.
Asiti güzel.
Bayılırdım ya.
Şekeri ideal.
Egehan çok doğru bir yorum yaptı.
Ha?
Treehouse'da beyaz şişede şeyde pet koyup verseler yüz yirmi lira
Eğer Çin'den yok Machu Picchu bilmem ne saçmalık diye gelseydi bütün kızlar sıraya girer alır.
verirdi.
Üzerinde Beyoğlu yazınca, kutusu da Galata Kulesi olunca sevinmiyorum.
Maça da içmeyin bir zahmet ya.
Matcha'da içmeyin. Matcha da çok kötü bir şey. Ben denedim, Allah kahretmesin ki.
Ben denemedim.
Zencefili bir puanlandıralım. Kalbim, bura, buramda ne var? Ağrıyor şu an.
Bir kalp o, sıkıntı yok, yapma.
Ama
Şeker tıkanık.
Tamam.
Çıkalım o zaman. yedi veriyorum ben ya.
dokuz. Ben çok beğendim. İlk baştan çok kötü gibi gelmişti.
Sonra
Sonradan
Ben de dokuz veriyorum. Bunu
abi.
sonra
yemeğin yanında falan da içtik. Biz bayağı iyi.
O zaman
Çok severim.
elit bir tat bence. Her yerde bulamazsın.
Evet, herkes anlayamaz bunun tadını.
Aynen.
az mı ya?
Hak etmediği bir sonuç ya. Kesinlikle.
Hak etmediği sonuç bunu bu adamın yüzünden işte. sekiz nokta otuz üç aşağı doğru devirli yaptı.
Temsil ediyorum.
Beyoğlu Reyhan'ı cidden merak ediyorum. Bunun da
Rengi mengi inanılmaz ya. Bakalım hemen.
Reyhan ve gül aromalı doğal zengin mineralli gazlı içecek.
Şurada
Hocam sakın verme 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 içmeyeceğim verme, çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü oğlum.
sen ver al ya. Al ya. Al ya. Ne?
Gül tadını neden neden gazoza
Bekle. Çok kötü. <laughs> Çok
Oğlum kokusundan gül geliyor.
koydunuz gül tadını?
çok kötü.
Çeksene bir kokuyor.
Ama bu arada gül, yani gül seven birisi için güllü lokum falan da var.
Oğlum her yeri gül oldu lan.
Güllü lokum falan.
Gül lokum yemiş gibi bir tat.
Güllü lokum yemişsin gibi.
Mekan Özkan olarak bunu denemen lazım.
Bunu böyle bir şeylerin yanında içemezsiniz. Bu al dizi izlerken ufak ufak iç.
Peki ben şu detayı gösterebilir miyim?
<laughs> Bir de o var ya, evet. Biz Beyoğlu zencefil çok güzel olduğu için bu da güzel olur diye düşünüp böyle bir şey yaptık.
Herhangi hacıdan gelmiş bir yaşlının elini öpmüşsün gibi bir tat.
Ben gül tadını az çok severim. Hani o kadar da kötü değil. Böyle gidip almam.
Bir şey ya.
Hala gidip almam.
Almaz.
Ama buna iki üç falan vermem yani. altı verebilirim, beş verebilirim. Daha da düşük vermem yani. Çünkü o kadar da kötü bir tat değil. Diyor ki ben güllüyüm.
Duvar gibi.
Ve içince ne oluyor? Gül oluyor.
iki veriyorum ya.
Dört.
Ben reyhanı alamadığım için beş veriyorum. Gül çok baskın ya.
Ne geliyor şimdi?
Niye Kızılay gazoz. Dümdüz Kızılay'ın. Bu yeni çıkmış galiba. Gerçi bu Kızılay'ın hepsinin üzerinde yeni yazıyor.
Yeni yazı.
Ben bunu cidden merak ediyorum lan. Nasıl yap?
Ben bunu denedim daha önce. Gazozlar arasında bence hakaret gibi gazozlar ya.
O kadar. Bunun kokusu bir garip.
Şekerli kız parfümü gibi kokuyor.
Evet.
Gaz, gazı bakımından da bence sıkıntısı var biraz.
Gazı da az. Şey gibi.
Gazsal da problem var.
Yani
Evet, evet.
bakmışlar tersine mühendislikle bir Niğde gazoz yapmaya çalışmışlar ama
<laughs>
Şey gibi.
aroması ve gazı az olmuş.
İran'ın beşinci nesil uçağına benziyor.
Gibi bir şey. Evet, İran beşinci nesil uçağı şuraya koyarım.
üç buçuk nesil bile değil.
Öyle iki üçlük bir yerde değil benim için.
Değil, iki üç değil.
Ama yedi sekizler bunlar falan öyle bir yerde değil.
Biraz o yedi sekiz altıda mıyız o zaman?
Benim için beş beş buçuk falan yani.
beş ya.
altı diyeyim ben de. Vallahi altı.
Sırma karma nasıl bir
<laughs> Çok önyargılı yaklaştık bu arada.
Çok ön yargılı yaklaştım.
Geçelim.
Kutudan üç puan kaybetti bir kere. Hiçbir gazoz. Ya bu gazoz olarak geçiyormuş bu arada.
Gazoz olarak gazozdur.
Kanka
Bence camda olmalı gazoz dediğin.
bunu Amerikalılar çok bitiyor, öyle bitiyor.
Bir açacaksın.
Anlam veremiyorum ben.
Mountain Dew diyoruz ve güzel bu arada.
Paris yaşattı lan bana. Kötü diyemem.
Kötü diyemem. Kavruk, farklı bir lezzet, yağlı bir doku.
Schweppes'in Schweppes diyor. Schweppes.
Denemek.
Allah konuşmuyorum.
Wow.
Schweppes'in kötü hali.
Ama Schweppes'i sevmiyorum. Bunu severim bence.
Schweppes sevmeyen adam bunu sever. Niye? Aroması daha az.
Tabii Schweppes de çok aroma lazım.
Evet, aroması az. Çok şeker bırakıyor ağzımda ya bu.
Bak buz gibi olsa şu sıcakta yürüyorsun, terlediğini düşün. Orada bir tane diksen var, inanılmaz gider.
Orada ters.
Ben şu an yorum yapamıyorum. Buz gibi sıcakta şekerli bir şey içmeyi hayalini kuramıyorum. Şu an buz gibi su istiyorum. Vücudum şekerden öldüğü için ama.
<laughs> beş verelim gönderelim bence ya.
beş ay altıdır ya.
Başta içtikten sonra böyle bir şeker geldi. Bastı bastı bastı.
Şu an hala şeker var abi.
Şimdi de böyle bir aroması var.
Bir uyku getirdi ya.
Aroması hala kötü değil. Aroması güzel bir aroması.
Aroması olmuş.
Kalorisine bakalım. bir kalori.
İmkanı yok bu arada.
yüz tane içebilirsen.
Nasıl?
Oha.
Kalorisiz şeydir, aspartamlı.
O zaman abi direkt on yani.
Aspartam, asesülam, K, sükraloz. Ben buna on veriyorum.
Gerçekten on. Bir kalori lan.
Ona...
Sabah akşam içebilirsin.
Sizi hainler ya.
<laughs>
Bu kadar Türk şeyini Amerikan şeyine on verdiniz ya. Ama Beypazarı on olmaz ya. dokuz doksan dokuz olur.
Çamlıca veya portakal ikisinden biri deviri hak ediyor.
Devir koyduğun an puan artıyor ama.
Ben gazozda sadeceyim. Çamlıca alır yani.
Sen?
Sen portakalcısın.
Neyse şu an önemli değil. Ben de çalınca diyeceğim şeyin devir, devir koy.
Benim beynim çok durdu ya şekerden.
Kan şekerini fırladı. Doğru fikrin asla alınmadı. Muhammed Ege'nin yine gereksiz muhalefet olduğu ve hiçbir fikre katılmadığı saçma sapan videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Çok acayip bir videoydu. Haydi kendinize iyi bakın.